Merhaba Paşa Carp üyeleri. Ee, bugün sizlerle bir sazan yapacağım ama bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Klasik kızartmalardan değildir bu. Şimdi e, bir hafta önce tutmuş olduğum bir buçuk kilo kadar bir sazanım vardı. Ben küçük sazanları severim genelde. beş kilo üstü sazanı almam. Şimdi e, sazanımı temizledim. Küçük birkaç ayrıntısı daha var. Süzgeçlerini de alacağım. Ondan sonra doğrayıp nasıl yapacağımızı göreceğiz. Son yüzgecimiz kaldı. Onu da keselim. Evet. Yüzgecini kestik. Şimdi balığımızın yüzgeçlerini kestik. Sırtındaki ana yüzgecini de aldım. Şu an bunu filota çıkarıp kılçıklarını da alacağım. Tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Güzelce orta kısmını alıyorum. Evet, iki parçamızı çıkardık. Şurada gördüğünüz kılçıkları da alacağım. Şimdi balığın kılçıklarını da aldık. Benim kızlarım çünkü böyle çok seviyorlar. Fazla ziyan etmeden hemen kemiğin üzerinden alıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi balığımda şu an kılçık kalmadı. Bunu da aldık. Şimdi bunları filote edip güzelce tekrar marine edeceğiz. Şu üstteki kısmını, kalın olan kısmını ikiye böldüm. Bir pişimlik kadar bir şey yaptım bunu. Bir de kuyruk kısmını yapacağım. Az sonra göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar pişecek şekilde balıklarımızı güzelce e, filoto yaptım. Şimdi can alıcı noktamız ne biliyor musunuz arkadaşlar burada? Şimdi biliyorsunuz sazan balığında kılçık vardır. İnce kılçıklar vardır. Özellikle kuyruk kısmında vardır. Kuyruk kısmını güzelce diliyoruz, hazırlıyoruz. Şimdi can alıcı nokta dediğim olay şu arkadaşlar. Balıklarımızı temizledikten sonra içine bir tane bütün limonu sıkıyoruz. Bunu mutlaka deneyin. Pişirmeden on beş yirmi dakika önce bunu bu şekilde yapın arkadaşlar. Bir limonu boşaltalım içine. Sonra limon, hatta etin rengi değişecektir limondan dolayı. Ete bir farklı bir aroma veriyor. Şimdi birinci işlemimiz bitti. Sırada ikinci işlemimiz var. Bunlar burada beklerken, bunlar burada beklerken mısır unu arkadaşlar. Yeterli miktarda mısır ununa bir tane yumurta kırıyoruz.
Mısır ununa yumurta kırdıktan sonra kimyon. Ya, yeterince miktar kimyon. Kırmızı biber. İşte acı seven olursa içine acı da atabilir. Az bir şey de acı atalım. Bir tutam da tuz. Şimdi bunları güzelce birbirine karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, e, yumurtalı, acı biber, kimyon, kırmızı biber e, ve mısır unumu karıştırdım. Bakın limonları sıktığımız balığımızın rengi gördüğünüz gibi değişti. Ve hala limonlar içerisinde. Yaklaşık on beş dakikada bunlar boyunca bekliyor. Şu an tavada yağım da kızdı. Artık bunları marine edip güzelce limonu hiç bak limonu sudan hiç çıkarmadan aynı şekilde alıyoruz. Tavamıza atıyoruz. Çok ayrı bir lezzet oluyor arkadaşlar. Devamlı sazan balığı kızartırım. Her türlü kızartmayı denedim. İşte direkt unlayarak, kızartarak, direkt mısır unuyla kızartarak. Ama son zamanda şunu yapmaya başladım. Mükemmel bir lezzet var. Limonun aroması ve mısır ununun aroması birleştiği zaman harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Ben maksimum dört kilo kadar balıkları tutarım ve onları yemeyi tercih ederim. Yani beş kilo üzeri balığı pek genelde almam. Hatta mecbur kalmadığım sürece almam. Haftada iki gün balık tüketirim. Ve tuttuğum, kendi tuttuğum balıkları tüketirim genelde. Pazardan da pek kolay kolay balık almam. Çünkü ben en doğalını kendim tutuyorum. Kaz Dağları'nın mis gibi havasından balıklarımı tutuyorum. Sularım tertemiz. Size de bunu tavsiye ederim. Evet, şimdilik bu kadar. Ve kızartmalarımız. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sonuç ortada. Bunu mutlaka deneyin. Bakın. Görüyor musunuz? İşte burada. Bütün lezzet içinde saklı şu an. iki bin yirmi sezonuna e, tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Tüm dostlarıma her zaman rast gelsin. Bana da afiyet olsun.